Merhabalar arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Halis ben.
Ben de Elif.
Bugün biz sizlere bir şey yapacağız.
Kalem kutusu.
Şimdi ne yapacağız biz? Anlat bakalım.
Kalem kutusu yapacağız. Biz bir marketten onu görmüştük. Onu yapacağız tabii. Ama o biraz küçük bölmeleri vardı. Biz biraz büyük yapacağız yani. Annesi yapmayacağız.
Hemen çizim programımızı açacağız. Creo'da bunları çizmeye başlayacağız. Ondan sonra bunları kontrplaklarımız var 4 milim. Bunlardan keserek yapacağız. Aşama aşama. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Değil mi Elif?
Evet. İnşallah güzel olur yani kalem kutumuz.
Evet. Evet. Şimdi Creo programımızı açtık. Buradan çalışma alanımızı seçeceğiz. Şu an biz burada gözükmüyoruz ama aslında burada yer alacağız, tamam mı Elif? Videolarda gözüküyor. Şu an masa üstünden çalışma yapacağımız alanı seçiyoruz. Kalemlik klasörünü. OK dedik. New diyoruz. Part diyoruz. Part'tan 01 verelim. Kalemliğimizin taban kısmını yapacağız Elif, tamam mı? Bir tane ekstrüzyon oluşturacağız. Şuradan bir tane center'ımızı seçiyoruz. Bizim kalem kutumuza üstten baktığımız zaman ölçümüz kaç olsun Elif? Şu kadar yeterli mi? Çok mu büyük olur bu kadar?
Evet, bu kadar büyük olsun istiyorum.
Bu kadar büyük olsun istiyor musun? O zaman 18 santim, yani 180 milimetreyi buradan gidiyoruz. OK dedikten sonra biz de buradan kalınlık isteyecek. Kalınlığımızda kontrplağımız 4 milim olsun. Tamam. Şimdi Elif, tabanımız bu. Bunun üstüne bölmeler gelecek. Çok güzel bölmeler gelecek ama. Tamam mı? Sen nasıl istediğini gösterirsin bana. Şimdi ölçülerimizi bir düzenleyelim. Tamam mı Elifciğim? Bizim kontrplağımız 4 milim olduğu için şuralarda 4 milim yapacağız. Buralarda da mı 4 tane kare olsun? Nasıl istersin?
Orası büyük, buraları da büyük olsun. Şurası da aynı olsun şu tarafta.
Aynısı mı olsun? Tamam.
Arkadaşlar siz de ailelerinizle böyle videolar yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Baba!
Yapıyoruz dediler.
Baba sen söyledin onu herhalde. Onlar gönderecekler.
Ha, aşağıya yazacaklar.
Eğer yazarlarsa benim için fark etmez yani.
<laughs>
Ama bazı şeyler benim için çok fark eder.
Ne çok fark eder mesela?
Mesela şöyle söz veren şeyler benim için fark eder.
Neyler?
Söz verenler.
Aa evet. Doğru söylüyorsun.
Önemli şeylerdir ona. Böyle söz verince yapmayacağım onu demek yoktur arkadaşlar.
Evet. Şimdi burada 28 yaptık. Biraz spontane gittiğimiz için Undo.
Ya.
Şimdi kalemliğimiz yerden yüksekliği kaç milimetre olsun sence? Ne kadar olsun? Şu kadar olsun mu? Çok mu bu kadar? Bu kadar mı?
Yok şu kadar olsun.
Ama kalemin zaten ne kadar ki? Bir tane kalem getir bakalım. Kalemin içinde kaybolmasın bir de.
Geldim babacığım.
Hı, getirdin mi kalemi? Bir kalemin ölçüsüne bakalım. Okey diyeceğiz. Boyumuz 130 olacak.
Yes yok. Ve silgiyi koyacağım için bir tane daha yer yap.
Daha uzun olacak ha?
Daha uzun istiyorum.
O zaman bayağı şöyle büyük bir kalemlik istiyorsun. Doğru mu?
Evet.
Anlaşıldı. Şimdi şöyle yapalım o zaman.
Elifcik öyle istiyor demek ki.
Demek ki Elifçik öyle istiyorsa Elifçik öyle istesin. Şimdi geldik birleştirmeye. Bakalım birleştirmeye başlayacağız. Bu bizim tabanımız. Şurada yanlarımız var. Yalnız işkencemiz yok. İşkencemiz olmadığı için kağıt bantla yapacağız. Artık olduğu kadar.
Bandımız yani böyle bazı bantlar sağlam olmadı biliyorsunuz. Yani babamınki de sağlam değil, böyle bazı büyükler sağlam olmayabiliyor. Ama benim küçük bantlarım var, hem de 4 tane. Onlar sağlam. Annem ve babamla paylaşacağım onları.
Teşekkür ederiz sana. Çok sağ ol.
Tabii 2 tanesi beyaz, 2 tanesi sarı.
Yarın kaldığımız şunu devam edeceğiz.
Kalemliğimizi renklendirmeye başlayacağız. Elif mavi renkle başlıyor. Boyanı süzüyorsun galiba öyle. Değil mi?
Evet, öyle. Babam öğretti. Arkadaşlar. Nasıl kalmış? En güvendiğim renk pembedir. Tabii bunlar büyüdükçe renkler değişiyor arkadaşlar. Benimkisi değişti bile. Ben en sevdiğim renk sadece pembe de bu kadardı. Bir de ama ben artık pembeye güveniyorum çünkü benden sonra televizyonda pembe en güzel renk diye çıktı.
Reklamlarda mı çıkmıştı o?
Hı hı. Tabii arkadaşlar bir şey diyeceğim. En sevdiğim renk de kırmızı. Çünkü ablamın bir tane balonu vardı. En çok kırmızı vardı. Biraz beyaz vardı. Atatürk'tü. Onu hatırlamak için öyle yaptım. Tabii biraz hızlı konuşmuş olabilirim arkadaşlar.
Biraz daha hızlı konuşsan rap olacaktı.
Baba. Baba kendi dostlardır.
Ben de buradayım. Elif'le beraber. Ben şu an kameramanlık yapıyorum.
Tabii annecik uyuyor.
Videonun başında. Evet, anne nöbetten çıktı, uyuyor. Kalemini yukarıdan hafif şöyle tut babacığım. Böyle. Heh, böyle daha rahat boyarsın. Bu elini tut oradan. Heh. Tamam.
Boyalar.
Bak ıslattığın zaman fırçayı biraz daha güzel oluyor.
Arkadaşlar baskıya geçtik. Şöyle açık mavi yapacağız. Şuradan nasıl yapacağız?
Dur bakayım. Evet, oralardan alabilirsin Elif. Tutarak yapayım mı babacığım?
Bakın.
Tamam. Baskıyı tut. Baskıyı eline tut, öbür eline. Heh, oradan bastır. Başla.
Bakın arkadaşlar.
Allah'ım Allah'ım ne güzel yapıyorsun kız sen.
Bu baskıyı boşuna almadık.
Boşuna almadık.
Babam vardı tabii, sürpriz olacaktı. Söylemeye, tahmin etmeye çalıştım. Bir de ben baskının ne olduğunu bile bilmiyordum ha.
Orayı bittikten sonra yana doğru kayacaksın, tamam mı babacığım?
Arkadaşlar kapanışa geldik. Şu an şuralar biraz boyalı kalmış. Şuraya kuş deseni yaptık.
Dur bakalım.
Evinin üstünde şu an.
Hı hı.
Şuraya da şöyle bir desen yaptık. Adını bilmiyorum.
Evet. Desen.
Şuraya da aynı desen yaptık.
Evet, çok güzel olmuş.
Şurada ağaç deseni yaptık.
Evet, ağacımız da burada.
Tabii biraz renkler tam olmadı.
Ağaçları birazdan renklendireceğiz değil mi Elif'ciğim?
Böyle.
Böyle bir etkinliğin daha sonuna geldik Elif Hanım'la beraber.
Yaşa bebeğim.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kalem kutuma kalem koydum.
Göster bakayım kalem kutuna. Oo, ilk kalemin ilk fırçanı koymuş oldun yani. Diğerlerini de koy gözüksün.
Derleğimini de koyalım. Durun arkadaşlar, bir şey yapayım.
Fırçalar nereden çıkıyor? Her yerden fırça çıkıyor ya. Evet, fırçaları dik koyalım ki fırça uçları bozulmasın.
Ben içime koyayım. Ay. Dur, 100 tane de koydum şu an arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Gözü kapat. Gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapat. Baba kapatsana gözünü.
Elif kayboldu. Kalemliği kaldı sadece. <laughs>
Görüşürüz, bay bay. Videomuza abone olmayı unutmayın. İyi komiklikler.